Ekinox Aktif ailesine sorduk. Ekinox Aktif'i tek cümleyle nasıl anlatırsınız?
Yenilikçi ve çözüm odaklı.
Huzur dolu bir çalışma ortamı.
Doğru bilgiyle doğru karar almanın gayrimenkuldeki karşılığı.
Ekinox Aktif, uçtan uca mükemmel bir müşteri deneyimi sunmaktır.
Güven ve şeffaflık.
Gayrimenkulde denge ve istikrar arayanların adresi.
Ekinox Aktif, gayrimenkulde pusula, yatırımda denge noktası.
Her metrekarede bilgi, her projede güven taşır.
Hızlı, güvenilir ve şeffaf.
Güvenin adresi.
Ekinox Aktif Gayrimenkul iş hayatında samimiyetin gücünü unutmayan bir firmadır.
Bizim dilimizde profesyonellik, güven, saygı ve içtenliktir.